Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyorum. Bu serinin ikinci bölümü arkadaşlar. Üçüncü bölümünü istiyorsun bu video en az yedi like gelsin. Evet arkadaşlar. Sezon bitmiş, yine ödülümüzü alalım. Sandığımızı açalım. Hiçbir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, inşallah bir şey çıkar. E, maalesef çıkmadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yapacak bir şeyimiz var mı diye bakıyorum hemen. Yoksa arkadaşlar hemen maçımıza geçiyorum diyecektim arkadaşlar. Ve şimdi maçımıza çıkıyoruz. Karşıdaki rakip Sergio. Böyle iyi bir başlangıç yaptı arkadaşlar. Onun havadan vuran karakteri olmadığı için havadan vuran karakterler atıyorum. Evet, orayı iyi savunuyoruz. Onu da aldık. Şimdi atağa çıkacağız. Bir tane şövalye atalım oraya. İyi olur. Evet arkadaşlar, şimdi atağa çıktık. Ee, atağımız yarım kaldı. Ama şövalye kaleye vuracak arkadaşlar. Bu iyi bir şey. Şövalye kaleye vurdu. Vurdu, bu iyi. Bir tane silahşör atalım. Kalenin işine yardım etsin. Evet, bir tane mini pekka atalım. Eğer mini pekka kaleye vurabilirse kazanırız. Kazanırız dedim, o kaleyi alırız demek istedim. Oraya bir tane top atalım. Topu iyi ki atmışız. İşimize çok yaradı. Valkyrie'yi öldürmemize çok yaradı. Şimdi evet, goblinler biraz vuracak. Goblinler de sağlam vurdu. Şu ana kadar hiç hasar yemedik. Ee, bir tane koçbaşı atacağım. Bir tane de havadan vuran karakter için minyon atalım. Bu savunma yapar. Oraya şey attı. Biz de oraya şövalye atacağım. Hatta biraz daha bekleyip mini pekka atalım. Daha mantıklı. Ve karşı kaleyi aldık. O kaleyi de savunacağız arkadaşlar. Ve o kaleyi de savunduk. İyi savunduk. Şimdi onun, onun minyonlarını da aldık. Evet, bu kale batıdaki kalemize hala hasara vuramadılar. Bu çok iyi. Bir tane top atalım. O top vuracak ama o top öldü mü? Hayır, ölmedi. Tamam. Tamam, biraz bekleyelim. İksirimiz de olsun. Onu attıysa barbar atacağım.
Onları alırken biz de hızlı bir atak çıkartıyoruz buradan. Bu iyi. Bir sürü ordumuz var. O kaleyi alalım. Diğer taraftan bir şey atsa hiçbir şey yapamam. Ama oraya atarsa biz de onun o kalesini alırız. Öyle bir avantajımız var. Evet. Sıkıntılı zamanlardayız şu an. O iyi savunma yaptı. Şimdi onun atak sırası. Dayanmamız lazım. Dayanırsak kazanacağız. Son yirmi saniye kaldı arkadaşlar. yirmi saniye daha dayanabilirsek bu maç artık bizim. Ee, çok güzel bir maç. Günün açılışını kazanarak yapmak istiyorum. Son beş saniye ve kazandık. O kaleyi alabilir miyiz acaba? Alamayız. Dedim ama ah be, yirmi altı canlı kurtuldu kalesi. Neyse arkadaşlar, günün ilk maçını kazanıyoruz. Ve arkadaşlar şimdi ise günün ikinci maçındayız arkadaşlar. Karşıda Emanuel diye biri var. İnşallah yine yeneriz. Onu attı. Slasher atalım. Bir de şundan atalım. Evet arkadaşlar, bu bölüm kaybetmek istemiyorum. Bir tane koçbaşı. Koçbaşı kaleye vurursa arkadaşlar sağlam vurur. Evet, çok iyi. O kaleyi aldık. Bu iyi oldu. Şimdi onlar gelecek. Barbarla falan atıyorum. Bir sürü barbarımız var ama havadan vuran karakterimiz yok. Muhtemelen alacak hepsini. Evet, doğru bildik. Sonra slasher atalım. Kötü yere attık ama. Kötü yere slasher attık. Neyse, arkasına goblin atalım. Ama biraz vursun. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar yine savunmak istemiyorum. Çünkü savunarak kazanmak gerçekten çok sıkıcı. Bu sefer gerçekten adamın ana kalesini oynamak istiyorum. Mini, mini pekka attım. Kaleye vurursa çok iyi olur. Bir üç kez vursun bana yeter aslında da. Vurdu. Vurdu, üç kez vurdu. Çok iyi. Onu da kırdı. Koçbaşı kaleye vurursa. Vurdu. Çok iyiyiz ama onun büyük bir ordusu var şu an. Onu durdurabilmem. Durduramam. Onu oyalamamız lazım şu an. Bir tane goblin atalım. Evet, durdurduk. Evet, bir tane top atacağım. Şöyle. Topu attım. Mini Pekka attı. Şövalye atalım.
Evet, atak hızlı gelişiyor. O kaleyi almak istiyorum. Tüm barbarlar ona gidiyor. Bir tane koçbaşı atacağım. Koçbaşı alır o kaleyi. İyi düşündü ama çok fazla barbarımız var şu an. Kazanma ihtimalimiz de var o yüzden. Ana kalesini de almak üzereyiz ve ana kalesini de aldık arkadaşlar. Günün ikinci maçını da kazanıyoruz. Emanuel'i yenerek bu maçı da kazanıyoruz arkadaşlar. Ve şimdi üçüncü maçtayız arkadaşlar. Karşımızda Tobias nokta on nokta diye biri var. İnşallah bu maçı da kazanırız. Evet, o onu attı. Ben barbarlarla da karşılık vereceğim. Arkaya da goblin atacağım. O da goblin attı. Evet, şimdi atağa çıkıyoruz. Minyon attı. Minyonu öldüreceğiz ama. Minyonları, evet, iki tane barbarımız hayatta. O kale, onlar kaleye vurabildiği kadar vurur. O kaleyi aldık mı? O kaleyi arkadaşlar aldık muhtemelen. Evet, aldık arkadaşlar o kaleyi. Şimdi ilerleyelim. Ve arkadaşlar yakın zamanda bir Minecraft videosu gelecek. Onun da haberini vereyim. Ee, maalesef başlarda çekemedik. Bir sıkıntılar oldu. Ama şimdi arkadaşlar çekeceğiz. Ve arkadaşlar kardeş kanalım Hasan Efe'ye de abone olmayı unutmayın lütfen. Onu da desteklemeniz lazım. Onun da arkadaşlar güzel içerikleri var. Birlikte video çekmeyi de düşünüyoruz ayrıca. Evet, şu an kalesinin yedi yüzden altı yüzden az canı var. O kaleyi alırsak çok iyi olur aslında. O kaleyi indirmemiz lazım. Evet, tamam. Güzel gidiyoruz. O vurdu. Az bekleyelim. Şu an biz öndeyiz. Onun atak yapması lazım arkadaşlar. Ve o bizim kale, kalelerimize şu ana kadar hiçbir hasar veremedi. Evet, o kale attı. Ben de bunu atacağım. Ve mini pekka atalım. Evet, şimdi atağa çıkıyoruz. Bir tane önüne goblin atsak çok iyi olur. Evet, o kaleyi almaya gidiyoruz. İnşallah alırız. Mini pekka vuruşu aldık ve evet arkadaşlar bu maçı da çok rahat bir şekilde kazanıyoruz. Tobias'a sıfır nokta onu yenerek galibiyet. Evet arkadaşlar, şimdi hemen diğer bölüme götürmeyeceğim. Çünkü küçük bir şey açacağız burada. Sizlerle birlikte açmak istedim. İnşallah güzel bir şey çıkar. Sizlerle birlikte açıyorum bunu. Ve arkadaşlar elli üç tane Joker kart verdi. Joker kartı ihtiyacım yoktu ama yine de iyi oldu. Neyse. Şimdi ise arkadaşlar dö- dördüncü maçtayız.
Arkadaşlar dördüncü maç bugünün son maçı. Haberiniz olsun. İyi bir atak yaptı. Onu karşılayalım. İyi bir ordu çıkarttık. Karşısına. Sağlam bir ordu var elimizde ama yok oldu. Evet, o kaleye vuruyoruz şu an. Hiçbir şey yapamıyor. Hiçbir şey yapamaz. Mini Pekka. O kaleyi aldık arkadaşlar. Bu güzel. Şimdi savunma yapmamız lazım. Güzel bir savunma yapmamız lazım ki adam atağa çıkamaz. İyi bir atak yapıyoruz. Evet, o kaleyi almak üzereyiz. Ve kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.